Anne. A- abi. Abla. F- F- Funda öğretmen. Neredesiniz? Anne! Anne! Anne!
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bir şey oldu. Allah'ım kötü bir şey oldu. Ay Allah. Aç kızım, yalvarırım aç şu telefonu aç.
Bak, die rufen wieder an. Bu kız başına iş açacak.
Eh, sen de iyice taktın ama ha. Alt tarafı bir turneye gidiyoruz.
Tamam da on gün boyunca aynı otelde, aynı odada. Sonradan ailesi kapına dayanacak.
Ya kız on dokuz yaşında. Zorla götürmüyoruz ki onu.
Allah'ım sen koru. Allah'ım koru.
Anne! Anne! Anne!
Ben bulacağım yavrularımı. Bulacağım yavrularımı. Allah'ım yardım et, yanımda ol.
Anne! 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 Anne!